Selam millet, ben Deniz Sayman ve bu videoda size CapCut'ta arka planı nasıl blur, bokeh etkisi yapabileceğinizi, daha bulanık gösterebileceğinizi göstereceğim. Şu andaki kameranın doğal bulanıklığı, bokeh'i, ama bunu nasıl doğal görünecek şekilde daha da abartabilirsiniz. Bundan bahsedeceğim. O yüzden çok lafı uzatmadan dalalım CapCut'ımıza. Elbette önce bir video dosyanızı buraya projeye atın ve timeline'a sürükleyin. Audio'yu kapatacağım şimdilik, sesi du- duymamıza gerek yok. Görüntüyü görmemiz yeterlidir. Gördüğünüz gibi görüntümüz, tabii bu yapacağımızı yapmak için CapCut'ın Pro versiyonunu edinmeniz gerekecek ama Pro versiyonu kesinlikle değdiğini düşündüğüm bir yatırım. Ne kadar olduğunu hatırlamıyorum bile, yüz yüz elli lira bandında belki aylık ama çok hızlı bir şekilde eskiden bizim saatlerimizi alan işlemleri çok kısa bir şekilde yapmamıza yardımcı oluyor. Kesinlikle öneririm o yüzden. Dolayısıyla şöyle görüntü olan kısa bir bölümünü aldım. Yapacağımız şey şu. İki katman oluşturacağız ve arasına doğal görünecek şahane bir blur var. Onu atacağız. Dolayısıyla bu ana katmanı kopyaladım ve yapıştırdım üste. Ve yapacağım şey, özellikle bunun için premium gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam Pro versiyonu gerekiyor. Remove Background, Remove B G, Auto Removal Pro, gördüğünüz gibi Pro istiyor bunun için. Ama bunu yapıyorum ve çok kısa bir sürede proses edecek ve beni arka plandan ayıracak. O prosesi yaparken biz de gelin blur'umuzu koyalım. Bunun için de Effects bölümüne geliyorum. Burada birçok farklı blur olduğunu göreceksiniz. Ama benim sevdiğim şurada da aramış olduğum Spot Blur. Çünkü bu blur diğerlerinden daha doğal görünüyor. Örneğin normal blur atalım şöyle bir araya. Şimdi attığım zaman bakın, evet bu da yapıyor. Biraz fazla yapmakla birlikte hani azaltabilirsiniz burada. Blur'ı attım. Azalttığımız zaman bu da gayet güzel oldu. Ne oldu? Şurayı incelediğimiz zaman aslında bakın burada alt katmanı kapattığım zaman üst tarafta beni ayırdı. Çok basit bir şekilde beni ayırdı. Üst katmanda sadece ben varım, arka plan yok. Alt katmanda ben artı arka plan var ama onun üzerine blur attık. Dolayısıyla kendimi de kapattığım için bu şekilde. Mesela şu anda bir güzel bir blur'ümüz var. Güzel bir bulanıklığımız, bokeh etkimiz var. Gayet tatlı. Kapatıp açarak bakabiliriz. Bu kameranın kendi bokeh'i. Geniş açı olduğu için çok fazla vermiyor ve bunu açtığımız zaman daha fazla bulanıklaştığını görebiliyorsunuz arka planın. Ve benim sevdiğim ise spot blur. Bunu atmayı tercih ediyorum. Bu bakın biraz daha böyle daha doğal mesela. Şimdi bu koltuk benimle birlikte kesilmemiş olmasına rağmen mesela kendimi incelediğimiz zaman bakın koltuk yok burada. Background'ı keserken koltuğu kesti çünkü CapCut. Ama açtığım zaman o da blur'ın yani bokeh'in dışında kalıyor ve buralara baktığınız zaman yani diğer blur'le farkı ne? Mesela yine te- tekrar diğerini atıp inceleyecek olursak bu sadece blur. Yine biraz düşürelim. Bakın her tarafı eşit bir şekilde bulanıklaştırıyor. Yani normalde doğal bulanıklık nasıl olur kameraya baktığınız zaman? Kameradan uzaklaştıkça daha bulanık olur. Doğalı budur. Ama burada ön taraftaki eşyalar da bulanık aynı derecede. Koltuk da aynı derecede bulanık. Arka tarafta sanki resmi kesmiş ve arkasına Bulanıklık atmışsınız gibi. Ama bunu kapatıp spot blur'ı açtığım zaman bakın ön taraf daha az bulanık. Buradaki masa öne geldikçe mousepad daha bulanıklığı gitmiş neredeyse. Daha az bulanık, koltuk hiç bulanık değil gibi. Arkaya gittikçe daha çok bulanık. Dolayısıyla daha doğal bir e, bokeh etkisi. Bu ikisi de kapalı. Tekrar son olarak ikisi de kapalı. Normal blur çok güzel olmakla birlikte doğaldan biraz uzak. Çok doğal değil. Kollar etrafında bir hale yapıyor. Ve spot blur en sevdiğim, en doğal geleni bana bu. Umarım faydalı olmuştur. Çünkü bu benim en sevdiğim görüntü tarzlarından birisi. Bokeh ve blur, arka tarafın bulanık olmasını çok seviyorum. Mümkünse bunu lensle yapmayı tercih ediyorum ama örneğin şu an kullandığım gibi geniş açı bir lensiniz varsa arka tarafın yeterince blur olması için iyice böyle dibine girmeniz gerekiyor. Bakın bunu yapınca daha blur oldu arka taraf. Ee, E böyle de video çekemeyeceğimize göre dibinize dibinize girerek birazcık böyle yapay ama doğal görünen bokeh, yani blur, yani bulanıklık atabiliriz. Umarım faydalı olmuştur. Ayrıca muhtemelen bu videoyu izliyorsanız içerik üretmeye merakınız var ve içerik üretmeye olan tutkunuzu gelire dönüştürebilmenizi öğrettiğim online kurslar yaparak ücretsiz bir eğitimim var. Bu eğitimin ve aslında topluluğun ismi Skool Türkiye. skool nokta com slash Türkiye adresinden veya videonun açıklamasındaki linke tıklayarak bu topluluğa katılabilirsiniz. Bu toplulukta ücretsiz eğitimlerimi bulacaksınız. Nasıl kurs işinize başlayabilir, kurs yapınızı oluşturabilir, kurs içeriğinizi planlayabilir, çekebilir, yayınlayabilir ve kurs işinizin lansmanını yapabilirsiniz. Tamamen ücretsiz öğretiyorum bunu Classroom bölümünde ve adanmış içerik üreticiler, kurs üreticiler topluluğumuzun bir parçası olmuş olacaksınız. Buradaki kurslara erişim, ücretsiz kurslara, haftada bir canlı yayın, destek, bunların hepsine erişmiş olacaksınız. Bu gördükleriniz umarım sizi heyecanlanmıştır. Umarım sizi Skool Türkiye ücretsiz topluluğumda ve kurslarımda görürüm ve umarım bu video hoşunuza gitmiştir ve kanalıma abone olup bildirim zilini açarsınız. Böylece sonraki videolarda da buluşuruz.